İbrahim Kalın Beyefendi bu gece aramızda değiller. Kendisi adına Trakya Üniversitesi Sarı Saltuk Gazi Araştırma Merkezi Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Nurullah Koltaş Beyefendi ödülü alacaklar. Buyurun efendim, lütfen. Ödülü vermek üzere Cemalnur Sargut Hoca'yı davet ediyorum. Buyurun efendim, lütfen.
Kıymetli Hazirun, İbrahim Kalın Bey'in şahsıma tevdi ettikleri e, mektubu okumak üzere huzurunuzdayım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Muhterem konuklar, sevgili dostlar. Türk Kadınları Kültür Derneği ve Kerim Eğitim Kültür ve Sağlık Vakfı tarafından Hakikati Muhammedi yolunda İslam'a hizmet eden kişilere verilen Dost İslam'a Hizmet Ödüllerine layık görülmem münasebetiyle duyduğum memnuniyet ve mahfiyeti ifade etmek isterim. Bu âli cenaplığı gösteren vakıf yönetimine ve jüri heyetine teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün aranızda bulunamadığım için beni mazur göreceğinizi umut ediyorum. Ukrayna'da devam eden çatışmalar nedeniyle evlerinden edilen Ahıska Türklerinin ülkemize intikali için el-an yürüttüğümüz çalışma nedeniyle Ankara'dan ayrılamadım. Zira bu akşam itibarıyla yüz yirmi Ahıska Türk'ü ailesini Ukrayna'dan Erzincan'a getiriyoruz.
Haksız bir savaşın ve zalimce bir güç mücadelesinin mağduru olan Ahıskalı kardeşlerimize ülkemizin kucak açması hepimiz için bir iftihar vesilesidir. Tıpkı iki milyondan fazla Suriyeli mülteciye kapılarımızı ve gönüllerimizi açmamız gibi. Alemlere nur saçan bir kandil ve rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın bu dünyayı teşriflerini takip eden günlerde onun hikmet ve hakikati etrafında toplanmak ne kadar da güzel bir ameldir. Metafizikten topluma, siyasetten sanata, hayatımızın her alanında hakikati Muhammediye'yi bir hakkın idrak edebilsek, dünya şüphesiz daha yaşanılır bir yer haline gelirdi. Zira bu dünyada yaratılışın gayesiyle mütenasip bir hayat yaşamak, dünyayı da, dünya hayatını da daha değerli ve anlamlı bir yer haline getirir. Kur'an'ın buyurduğu gibi, şüphesiz ki Allah hiçbir şeyi boş yere yaratmamıştır. Bu aslında bütün kadim geleneklerin ve dinlerin temelinde yatan iman, anlam ve hikmet meselesiyle doğrudan irtibatlı bir konudur. Bugün insanlığın ve hassaten İslam dünyasının temel sorunu, hüküm ile hikmet arasındaki dengeyi kaybetmiş olmasıdır. Bugün hayatımızda çok hüküm var ama çok az hikmet var. İslam, insanların imanlı, ahlaklı ve erdemli yaşamasını temin edecek kurallar koyar. Haram ve helaller dediğimiz bu kurallar manzumesi kaynağını dinin asıl gayesine hizmet etmek isteyen bir idrakten alır. Temel hükümler ve ilkeler sadece kural olsun diye konmamıştır. Makasıd-ı şeria olarak bilinen, bugün dinin gayeleri diyebileceğimiz ve her amelin arkasında yatan asıl neden hikmettir. Hikmet, bize yaptığımız her işin manasını ve gayesini anlatır. Hikmet olmadan emirler ve yasaklar basma kalıp formal kurallar haline gelir. Hukukun koyduğu hükümler ne ve nasıl sorularına cevap ararken hikmet niçin sorusunu yanıtlar. Etimolojik olarak hikmet sözcüğü, Arapçada sınırlama veya önleme anlamına gelen hekeme kökünden gelir. Hikmet, bizi cehaletten, ayıplanacak iş yapmaktan ve adaletsizlikten koruyan şey demektir. Aynı kökten türeyen hüküm sözcüğünün de benzer bir anlamı vardır.
Hüküm, aklımızla hata yapmamızı ve ahlaken yanılmamızı önler. Hüküm, hikmet söz konusu olduğunda nasıl ve niçin soruları da birbirini bütünler hale gelir. Amellerin mana ve gayesinin nasıl belirleneceği konusu, İslam düşünce geleneğinde etraflı bir biçimde ele alınmıştır. Bazı ekollere göre bir şeyin iyi veya kötü olmasının yegane sebebi Allah'ın iradesidir. Her tür hükmün kaynağı yalnızca O'nun iradesi ve takdiridir. Yalan söylemek ve zulmetmek yanlıştır. Zira Allah böyle emretmiştir. Aynı sebeple hayırseverlik veya dürüstlük iyidir. Zira Allah öyle takdir etmiştir. Aralarında arif, filozof ve mutasavvıfların da bulunduğu Müslüman mütefekkirlere göre ise Allahü Teala'nın bir şeyi iyi veya kötü emretmesi ile o şeyin tabiatı arasında bir tenakuz yoktur. Allah yalan söylemeyi yasaklamıştır. Çünkü yalan söylemek tabiatı itibarıyla kötü bir eylemdir. Allah adaleti emretmiştir. Çünkü adalet özünde iyi bir ilkedir. Bu durum Allah'ın kudretini sınırlamaz. Zira Allahü Teala her şeyin zaten mutlak yaratıcısıdır. Kur'an'ın buyurduğu gibi Cenab-ı Hak hikmet ve gayeyle hareket eder. Allah kullarından hakikat, adalet ve merhamete aykırı hiçbir şey istemez. Mefhum-u muhalifiyle söyleyecek, söyleyecek olursa, Cenab-ı Hak, Hakk'ın peygamberleri vasıtasıyla kullarına gönderdiği bütün emir ve yasakların temelinde hakikat, hikmet ve merhamet vardır. Rahman ve Rahim olan Rabbimiz hiç kimseye taşıyamayacağı bir yük yüklemez. Hikmet, idrak, doğruluk ve merhamet demektir. Hikmet, inancımızın ve amellerimizin metafizik ve ruhani boyutunu ortaya koyar. Doğruluk ve dürüstlük içinde yaşayabilmemiz için bizi hakikate sevk eder. Hikmet, yaptıklarımıza bir anlam ve amaç verir. Bugün Müslümanların bu hikmet anlayışını yeniden keşfetmesi gerekiyor. Niçin sorusuna cevap verilemediği sürece dini hayat formel ve şekli kuralların ötesine geçemez. Kur'an'ın yüzlerce ayeti inananları evrene ve kendilerine bakarak her şeyin anlamını ve gayesini idrak etmeye davet eder. Allah hiçbir şeyi amaçsız yapmıyorsa, insanların da herhangi bir şeyi amaçsız ve gayesiz yapmasını istemez. İslam dünyası çeşitli dini ve siyasi sebeplerle bu hikmet anlayışını büyük ölçüde kaybetti.
Gaye ve hikmetini idrak etmek, her ibadetin ayrılmaz bir parçası iken, bazen din, bereket ve zarafetten yoksun şekilsel törenlere, adetlere ve kurallara indirgenebiliyor. Manayı kavramadan surete sarılmak, özden uzaklaşma tehlikesini beraberinde getiriyor. Suretler ve sebepler aleminde yaşadığımız için zahir önemlidir. İman, amel ve ahlak suretsiz ve zahirsiz olmaz. Lakin suretlerin ötesindeki manaya ulaşmak bütün yolculukların nihai amacıdır. Kur'an'ın bendesi ve bir peygamber aşığı olan Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, eğer insanlık Adem'in suretinden ibaret olsaydı, Ahmed ve Ebu Cehil aynı olurdu. Özgürlük, suretlerin ötesindeki manayı kavrayıp hakikat makamına ulaşmaktır. Çünkü mana özgürleştirir. Özgür olmak, içeriği ve anlamı olmayan tercihlerde bulunmaktan ibaret değildir. Özgürüm, istediğimi seçerim demek, modernitenin temel düsturlarından biridir. Lakin özgür olmak adına manadan vazgeçmek de, mana adına özgürlüğümüzü yok saymakta çıkmaz yoldur. Mevlana'ya göre biz ancak bir anlama doğru yöneldiğimiz zaman özgür hale geliriz. Mesnevi'de buyurduğu üzere, mana odur ki senin her tarafını kuşatır ve seni bütün suretlere mahkum olmaktan kurtarır. Suret mana dengesini kurmak, aynı zamanda hüküm ile hikmet arasındaki dengeyi bulmaktır. Bir hükmü uygulamak adına hikmeti bertaraf edemeyiz. Aynı şekilde hikmet ve mana adına hükümden ve suretten vazgeçemeyiz. Şu gerçeği görmemiz gerekiyor. Hikmet, hükme feda edildiğinde akıl ikna olmuyor, kalp yumuşamıyor, nefs itminan bulmuyor. Hikmetten yoksun hükümler, manevi, ruhi ihtiyaçlara cevap veremediği gibi bizi Allah korusun Hazreti Muhammed'in kemal yolundan da uzaklaştırıyor. Bugün İslam dünyasının hüküm ile hikmet arasındaki bütünleyicilik ilişkisini yeniden kurması gerekiyor. Suret ile mana, akıl ile kalp, zahir ile batın, iman ile mantık arasındaki ilişkiyi doğru kurduğumuzda önümüze yeni imkanlar ve ufuklar çıkacaktır.
Toplumsal muhayyile bu hikmet metafiziğinin tecessüm etmiş halidir. Metafiziğini ve muhayyilesini yitirmiş bir insanlığın, yaratılışın gayesine uygun bir hayat yaşaması, bütün varlık aleminin ona verilmiş bir emanet olduğunu hatırlaması elbette mümkün değildir. Bize verilen emanete sahip çıkacaksak, bunu ancak emin, yani iman ve hikmet sahibi erdemli insanlar olarak yapabiliriz. Sonsuz rahmet sahibi olan Rabbimiz bu konuda bizi yalnız ve çaresiz bırakmamıştır. Bize Hazreti Muhammed gibi bir uyarıcı, müjdeleyici ve en güzel örnek Usve-i Hasene göndermiş, onun yol, onunla yolumuzu aydınlatmıştır. Akıl ve hikmet sahibi insan, bu açık seçik davet karşısında ne yapması gerektiğini bilen insandır. Mevla hepimizi Fahri Kainat Efendimizin yolunda sebat eyleyenlerden eylesin. Bu ödül vesilesiyle başta Cemalnur Sargut Hanımefendi olmak üzere hizmet ve emekleri her daim takdiri hak eden türkkad ve Kerim Vakfı yöneticilerine teşekkür eder, feyizli ve bereketli çalışmalarının devamını dilerim. İbrahim Kalın.